Manisa ve çevresiyle ilgili yeni bir bilgilendirme videosunda buluştuk arkadaşlar. Herkese tekrardan merhabalar. Bugün Manisa sismotektonik bölgesinin sismik tehlikelerinden bahsedeceğiz. Hangi faylarda ne olmuş? Kısaca bir onlara değinelim. Bugüne kadar olmuş depremlere bir bakalım. Bundan sonra bu faylar ne gibi depremler üretebilir? Bunlara değinelim. Sevgili dostlarım, buradaki Manisa çevresindeki en büyük deprem Gediz Graben Sistemi Armutlu segmenti ve Kemalpaşa fayı arasında milattan sonra 17 yılında 7 büyüklüğünde bir deprem var. Bu depremin şiddeti çok büyüktü. Aydın'dan tutun İzmir'e kadar yıkım yaptığı söyleniyor. Yani geçmiş kayıtlara baktığımızda. Çünkü demek ki büyük ihtimalle ivme değerleri yüksekti ve şu hangi fayda, burada bir çatal var görüyorsunuz. Hangi fayın üzerinde olduğu tam olarak belli değil. Yani bunu belirlemek için gerekli paleosismolojik çalışmaların net olarak ortaya konması gerekiyor ama depremin koordinat bilgileri tam bu kısmı göstermesine rağmen tam olarak hangi fay üzerinde olduğu belli değil. Şimdi iki fayın da uzunlukları belli. Bu ikisi de 7'lik deprem üretebilir ama hangi sürette veya o deprem anında ikisi birden yırtıldı mı onu bilemiyoruz. Yırtıldığını farz edelim. İkisi birden yırtıldığını farz edelim. Bu ikisi yırtılıp 7-7,5 arasında bir deprem ürettiğini farz ettiğimizde aradan geçen, bakın milattan sonra 17 yılından bahsediyoruz. Aradan 2000 sene geçmiş. Yani bu 2000 yılda bu iki fayın da iki segmentin de neyse bugüne kadar üretebileceği, yani zamanımıza kadar, günümüze kadar üretebileceği atım miktarı 2 metreden fazla arkadaşlar. Yani 1 milimetre bile hesaplasak şu fayların yürümelerini 2 metreden fazla bir hesaba ulaşabiliyoruz. Bu 2 metrelik hesap da bize şu depremin ardında, burada 7'lik bir deprem olduysa burada şimdi bazen şey diyor işte 1000 sene ile 2000 sene arasında tekrar periyodu deniyor da tekrar periyodunu ben diyorum ya her zaman çok fazla baz almıyorum. Tamam, bazı yerlerde bunu hesabın içine katmamız gerekiyor. Ama buradaki esas en önemli unsur fayın yıllık kayma hızı çok önemli arkadaşlar. Yıllık kayma hızına göre biriken deformasyonu hesaplayabiliyoruz. Şimdi burada yani 200 sene önce atıyorum bir deprem oldu. Bakın şuradan bakalım. 1845'te 6.7'lik bir deprem olmuş. Aynı fayın üzerinde aradan bu geçen zaman içerisinde yine 6.7'lik bir deprem bekleyemeyiz. Niye? Çünkü buranın da bir deformasyon biriktirmesi gerekiyor. Daha sonra bu 6.7'lik, 6.7'lik veya işte daha yüksek mertebelerde deprem üretmesi gerekiyor. Aradan geçen 179 yılda buranın biriktirebileceği maksimum değer 20 santimetre civarı arkadaşlar. 20 santimetrelik depremde şu fayın üzerinde gelip de 6,5'luk 7'lik deprem yaratmaz. O yüzden diyoruz ya, Manisa deyip de sadece il olarak bakmayacağız. Yani Manisa'daki şuradaki bir 7'lik deprem Aydın'da etkileyecek, İzmir'de etkileyecek, Balıkesir'de etkileyecek. Çünkü İzmir şurada 35 kilometre, Aydın işte 70 kilometre kadar. Burada Uşak var, Uşak'ı etkileyecek. Yani sadece il bazlı değil, fayın nereye etkileyeceğini, nasıl bir deprem üreteceğine bakmamız gerekiyor. Biz Manisa fayı burada bir eğim atımlı bir fay. Bu eğim atımlı fay 1845'te 6.7'lik deprem üretmiş olsa da yakın zamanda bu büyüklükte bir deprem üretmeyecektir. Ama daha aşağısını, yani 5.5'lara, 6'lara varabilecek ufak depremler, yani orta depremler üretebilecektir. Şimdi şurada yine Manisa fayının burası güneyi. Güneyinde bir kol daha var. Yaklaşık 10 kilometre kadar. Burası da yine 6'lık bir deprem üretebilir. Burada en riskli gördüğümüz yer şu kısımdır ve şu Turgutlu ve Salihli arasındaki bölgedir. Şimdi ona da geleceğim. Ona da geleceğim. Sabredelim biraz. Şimdi 1969'da 6 ondalık Kirlik fayı üzerinde bir depremimiz daha var. 6 onda 6. Bu 6 onda 6'nın üstünde Alaşehir tarafında bir yüzey kırığı oluşmuştu. Bu yüzey kırığı bariz şekilde kendini belli ediyor. Tabii bundan önce ne vardı yine? 1862'de ben kronoloji sıraya göre gitmiyorum arkadaşlar. Böyle kafama göre faylara takılıyorum. Kusura bakmayın. Şimdi 1862'de işte fay fay gittiğim için 1862'de ise 7'lik bir depremde aynı şu fayın üzerinde deprem şurada. Burası ne biliyor musunuz? Akçapınar segmentiyle bağlantısı olan bir yer Ahmetli'den. Bu segmentin 1862'de 7'lik bir deprem oluyor. Yani milattan önce 17, milattan sonra 17, 1862'de şu kısımda 7'lik bir deprem var. 7'lik birer tane deprem var. Yani bu fayın kısmen rahatladığını ama şu kısmın tekrardan aynı büyüklükte depremlere gebe olabileceğini hatırlatmakta fayda var. Burada bir 7'lik deprem bekleyemezsiniz. Aradan geçen zaman belli. Bunu biriktirmesi için en az 500 seneden fazla beklemesi lazım. Daha önümüzde en az 300 senemiz var. 1592 Ahmet'te yine 6,5'luk bir deprem var. Bu aradan geçen zaman 432 yılda yine 6,5'luk bir deprem üretebilir mi? Üretemez arkadaşlar. Yani 6,5'un üstünde bir deprem üretemez. Biraz daha aşağıda 5,5-6'lara varabilecek yine Ahmetli Turgutlu arasında depremler gerçekleşebilir. Şimdi evet, bunu söyledik, bunu söyledik, bunu söyledik. Şunu söyledik. Şimdi burada şu kısımda Marmara Gölü'nün etrafında zaten işte 2017'de, 2020'de hep 5 üzeri birkaç tane deprem olmuştu. Şu fayların işte ortalama boylarını, geometrik özelliklerine baktığımızda bu fayların üretebilecekleri maksimum değerler 6'dır arkadaşlar. Yani 6'nın üzerinde ne Akhisar fayı ne Akselendi fayı, şurası Akhisar fayı arkadaşlar. Şurası Akselendi fayı. Pardon, şöyle özür dilerim.
Çizme özürlüyüm biraz da. Şurası Akselendi fayı. Burada zaten 2020'de bir deprem olmuştu. Burası altının üzerine bir deprem geçmez arkadaşlar. Yine aynı şu kırıkların üzerinde 5,5 altılar devam eder. Oluşabilir. Her an her dakika oluşabilir. Onu bilemeyiz tabii ki. Ama 7'lik deprem enerjisi şu kısım, şu iki fayın arasında ve Ahmetli Alaşehir arasında, o Alaşehir'deki kırık var diyordum ya, yüzey kırığı. Onun arasındaki bölgede özellikle orası neresi? Salihli segmenti ve Alaşehir segmenti arasında bir şeyimiz var. Orada deprem bekleyebiliriz. Şimdi ben fay haritası üzerinden olan ve olmayan yerleri biraz daha rahat böyle yukarıdan bakmanızı sağlayacağım. Bu topografya daha rahat görün diye bir çizim yaptım burada zaten. Yani Manisa'da deprem bekleyebiliriz arkadaşlar. Manisa'nın çevresini etkileyebilecek 7 büyüklüğünde bir deprem bekleyebiliriz. Olmaz diyemeyiz. Ama 6 civarındaki depremler kesinlikle sürpriz de olmaz. 7 civarındaki depremlerin de gelebileceğini kesinlikle unutmamamız gerekiyor. Çünkü buradaki faylar o deformasyon enerjisini biriktirmiştir. Daha farklı bir pozisyonda sizlere gösterelim. İşte Manisa, Turgutlu. Burada işte depremlerimiz var. Biz buradan şuradan şüpheleniyoruz mesela. Burası biraz daha aşağı indiğimizde Nifta segmenti ve işte ne dedik? Dağ Kızılca segmenti vardı. Daha sonra fayı vardı. Şu kısımda büyük bir deprem olmadı arkadaşlar yakın tarihte. Yani son aradan geçen işte 2000 yıldan bahsediyoruz. Milattan sonra 17'nin arkasında burada bakın büyük bir deprem yok. Sadece şurada 5'lik 1977'de bir depremimiz var. Bir de Manisa'da yani aletsel dönem, şimdi bu sadece aletsel dönem olduğu için burada sadece onları görüyorsunuz. Manisa'daki işte 6,5'luk 6 üzeri bir depremimiz var. Bu deprem burayı rahatlatmış olmasına rağmen şu kısımda yine bir deformasyon enerjisinin biriktiğini, buradaki sismik riskin olduğunu, deprem riski olduğunu bizlere gösteriyor. Bakın aradaki şu boşluğu görüyorsunuz. Buradaki depremlerin olmayışı da burası için sıkıntıdır. Buradaki depremlerin işte 1800'lü yıllarda olmuş olduğunu, şurada bir depremimiz var biliyorsunuz. Varsayarsak bizim Alaşehir ile Ahmetli arasında bir bölgenin sıkıştığını, orada bir tekrardan 7'lere varabilecek bir deprem büyüklüğü yaşayabileceğimizi söylüyorum. Bakın 1965'te 5 büyüklüğünde bir depremimiz daha var. Alaşehir segmenti ile Salihli segmenti arasında. Bakın Alaşehir segmenti zaten Sarıgöl'e kadar yırtılmış. Burada bayağı büyük bir yüzey kırığı var. Yani yakın tarihte yırtılmış olan yerlerden değil de biraz daha böyle sessiz, sakin bekleyen, işte uysal atın çiftesi pek olur derler ya, onları takip etmemiz gerekiyor durumunu. Biz Manisa çevresinde 7'lik bir deprem bekleriz arkadaşlar. Çok uzatmayalım. Gerekli önlemleri almamız gerekiyor. Her videoda bunları söylüyoruz. Gerekli önlemleri ne derseniz sayfamda var. Onlara da bakabilirsiniz. Hoşça kalın.